Bugün sizlere zirvemizin ana teması olan bir konuda, hibrit savaş konusunda ve hibrit savaşın içerisinde siber savaşla ilgili kısıtlı zaman durumunda göz önüne alaraktan kritik bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Bununla ilgili hazırlıklarımızı şu şekilde yaptık. Bir mikrofon alabilirsem. Zirvemizin ana teması hibrit savaş ve hibrit savaş içerisinde siber savaş nedir? Ülke olarak bu durumda neredeyiz? Öncelikle şöyle arz etmek isterim. Konu devletimizin, kurumlarımızın yabancı olduğu ya da dışında olduğu bir kurum değil. Tam tersine içinde olduğu, e, Sayın Bakan Yardımcımızın da e, takdiminde belirttiği şekilde faaliyetlerin yürüdüğü bir alan. Benim, bizlerin bu etkinlikte yapmaya çalıştığımız şey, öncelikle bu konudaki farkındalığı artırmak ve başta devletimiz olmak üzere kurumlarımızın bu konudaki çalışmalarına ilgili kurumları birbiri peşi sıra koyarak neler yapılıyor, genel tabloyu, vehametini, önemini ve tabii ki devletin bu konuda yıllardır yaptığı çalışmaları gözler önüne sermek amacıyla, farkındalığı ortaya koymak amacıyla. Şöyle takdim edelim başlarken, savaş kanunlarımızda da belirtildiği şekilde iki bin dokuz yüz kırk bir sayılı kanunumuz bin dokuz yüz seksen üç yılıdır kanunumuzun çıkışı. Son derece amiyane tabirle de olsa baba yiğit bir kanun. Çok açık bir şekilde der ki, savaş dediğiniz şey devletin maddi manevi bütün gücüyle yaptığı mücadele, bekasını sağlamak için. Siber savaş diye baktığımız zaman da olaya, devletlerin ya da devlet destekli olan örgütlerin kurumsal olarak başka bir devletin üzerinde yaptığı, devletlerin, hükümetlerin otoritesi, motivasyonu, kritik altyapıları üzerinde yaptığı daha büyük çaplı organize siber saldırılardan, siber savaştan bahsediyoruz. Tanımlar böyle. Tabii ki kavramlar da dahil olmak üzere e, bu işe ekranda da görüş, görüldüğü şekilde yansıda elektronik harp de bu işin bir parçası. İster e, memleketin büyük kısmı olarak düşünün, ister muharebe sahasında savaşanlar için düşünün. Söz konusu olan eğer iletişim uydularımız ve iletişim altyapımızsa elektronik harp de artık bizim siber savaş kavramının ayrılmaz bir parçası. Zaten mütakip e, konuşmacılarımız bu konuda gereken bilgileri verecekler. Çünkü yansıda da görüldüğü şekilde ister e, uydu bağlantılar, ister onun alternatifi tamamlayıcısı olan iletişim ortamları, isterse karasal bağlantılarımız olsun. Mütakip konuşmalarda TürkSat, Türk Telekom bunlardan bahsedecekler. Böyle bir ortam eğer siber saldırıya ve elektronik harp taarruzuna uğrarsa yedeğimiz, alternatifimiz, gücümüz nedir? Var Allah'a şükür. Ee, zaten siber savaşın kopmaz, ayrılmaz parçalarından birisi. Burası işin en kritik yerlerinden birisi.
Ee, bu kapsamda baktığınız zaman ise hibrit savaş aslında iki bin beş yıllarından itibaren ortada olan bir kavram. Çok yeni bir şey değil. Bunu yeni yapan hibrit savaşın içerisine şimdi arz edeceğimiz şekilde siber savaş, siber saldırılar kavramının ve teknolojinin girmiş olması. Zaten tanıma baktığınızda düzenli ordunun yanında düzensiz gruplar da var, askeri yanında sivil de var, ee, sıcak çatışmanın yanında e, şiddet içermeyen çatışmalar da var. Yani bugünkü bir yerde şu anki kaotik ortamı yansıtan, yaşadığımız ortamı yansıtan bir şey. Dolayısıyla şöyle özetleyebiliriz. E, hibrit savaştan e, bahsederken bir, bugünkü gibi Orta Doğu bölgesinde yaşadığımız şu ortamı düşünün. Bir tarafta sıcak çatışmalar var iken bir taraftan da siber çatışmaların olduğu, onun yanına şimdi size sıralayacağımız diğer faktörlerin de olduğu karmaşık yapıyı kastediyoruz. Ama şunun için de geçerli, eğer ülkenin tüm gücüyle tam bir seferberlikle girdiği gerçek bir savaş durumu olduğu zamanda da yine hibrit savaş aynen geçerli. Çünkü artık olaylar malumunuz olduğu üzere sadece ve sadece klasik bir savaş veya diğer bir tabirle konvansiyonel bir savaş değil. Neyi kastettik? Şunu kastettik formülize edersek. Ben aslında şurada bir girdi olarak da şunu arz etmek istiyorum. Ee, hibrit savaşa ilişkin literatürde büyük devletlerin elinde resmi kayıtlarda çok fazla görsel belge var. Ama şu anki kaotik ortamdan dolayı spekülasyon yaratabilecek şeyler. O yüzden bazı şeyleri bu şekilde ifade etmenin daha doğru olduğunu düşündüm. Çünkü o gösteri olan şekillerde resmi kayıtlar olmasına rağmen birkaç devletin kayıtlarında var, hoş olmayan spekülasyona açık şekiller var. Ama bizi özellikle ilgilendiren zaten hibrit savaş kavramı içerisindeki siber saldırılar ki hibrit savaşı bugünlerde, içinde olduğumuz günlerde en anlamlı ve en çarpıcı hale getiren de bu. Ama neler var diye bakıyorsunuz hibrit savaşın içerisinde. Bildiğimiz klasik askeri güçlerin yanında askeri olmayan güçler var. Bakın orada bilgi harekatı diye yazdığım şey Strategic Communications, Stratcom diye NATO'da da geçen social media kısmıyla beraber yapmak istediğiniz savaşı, çatışmayı sizi haklı olduğu duruma çevirmek için karşı taraflarla, üçüncü taraflarla yapılan bütün çalışmalar Strategic Communications veyahut da sosyal medya tarafının halkla ilişkiler bölümünün içinde olduğu bir şey. Sivil asker işbirliği bölümü var. Bunlar tamamıyla artık savaşları klasik bir savaş olmadan çıkartıp tamamıyla karmaşık hale getiren, hibrit kelimesinin manası malumunuz zaten karmaşık demek ya da karma demek.
E, siber saldırılar, siber savaş ise bu işin tam göbeğinde olan ve şu anda bunu en popüler, en çarpıcı hale getiren şey. Bizim de konumuz bu. Asıl vurgulamaya çalıştığımız konu burada bu. Diğerleri zaten konumuz dışında ama bütünlemesi açısından söyledik. Kitle imha silahlarıyla sabotaj ve küresel terörün de hibrit savaşın bir parçası olduğunu bugünkü literatür, yaygın kabul görmüş literatür söylüyor. Ama bizim amacımız bu genel kavram içerisinde siberin nasıl ağırlıklı olarak bir yer aldığı. Ee, bu şekilde de görülüyor. Küresel risklerin içerisindeki siber riskler, bu tamamıyla Dünya Ekonomik Forumu'ndan alınan bir şeydir. iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda aynen böyle. Siber saldırılar ve verdiği zararlara baktığınızda hem etki, tesir olarak hem de olma olasılığı olarak son derece sağ yukarıda mor olan renkler, çok güzel bir yansı değil ama e, önemi zaten oradan belli. Çok kısa şuna değinelim. Ne var elimizde siber savaşa, hibrit savaşa ilişkin, uluslararası savaşa ilişkin? Avrupa Konseyi'nin siber suçlar e, Sözleşmesi var. Sanal ortamda işlenen suçlar diye geçer. Bakarsanız aslında iki bin bir yılına dayanıyor. Budapeşte'de de çıktığı için diğer bir adıyla Budapeşte Konvansiyonu da diye bilinen bir belge. Avrupa Konseyi'nin kurucu ülkesi olarak Türkiye, bizim de içinde bulunduğumuz yer. <laughs> Enteresan olan şey şu, sözleşmenin çıkışı iki bin bir, e, yürürlüğe girdiği iki bin dört, Türkiye olarak iki bin onda imzaladık. Ama iç hukukumuza dahil etme iki bin on dörde ulaştı. Çünkü çekince koyduğumuz bazı maddeler vardı, ülke olarak sıkıntıya düşürmemesi adına. Ama ülkelerin birbiriyle karşılıklı olaraktan siber saldırılar konusundaki desteklenmesini konusunda ilk çıkartılan, belki de en sağlam belge bu belge. Bakıyorsunuz benzeri şekilde NATO iki binli yılların başından beri, e, Süleyman Anıl Beyefendi buradalar. Kendileri de bu konuda zaten sunum yapacaklar. NATO'nun kuruluşundan beri bu siber teşkilatının başında olan kişidir kendisi. iki binli yılların başından beri var. Özetle şöyle dedi aradan geçen on beş yirmi senede NATO, yaklaşık yirmi senedir. Dedi ki, e, collective defense diye bahsedilen şey, yani müşterek e, savunma, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlamına gelen. Karada, havada, denizde nasıl müşterek savaşıyorsak birbirimiz için, siber konusunda da NATO, bütün ülkeler birbiri için aynı destekçisidir. Ve muharebe alanı olarak karayı, havayı, denizi nasıl tanımlıyorsak, siber alanı da, harekat alanı da bundan sonra artık bizim ana alanlarımızdan bir tanesi dedi iki bin on altı. Ve aşağı yukarı her yıl yapılan NATO'nun e, zirve e, toplantıları, konferanslarında siber konu mutlaka bir ağırlıklı olarak yerini alıyor.
Uluslararası ortamda hibrit savaşın kurallarından bahsederken ben şu anda da bir e, NATO teşkilatının bu konulara hazırlanması konusunda e, siber güvenlikle ilgili, siber savunma ile ilgili bölümünde çalışıyorum. İnanın tatbikatların tamamı ki gerçek hayatı yansıtmak üzere yapılan şeyler malumunuz. Baktığınızda hibrit savaşın içinde siber savaşla ilgili kısımlarını samimiyetle arz ediyorum. Önce mutlaka bir uluslararası hukuktan bahsediyoruz ve ona ilişkin Birleşmiş Milletler kararlarından. Tabii ki işin resmiyeti, ciddiyeti açısından bu şunu anlamına geliyor. İşin siyasi boyutu kadar, teknik boyutu kadar hukukçuların da içinde olması gereken bir alan, o boyutuyla takdim ediyorum. Çünkü cidden her seferinde dönüp dolaşıp gelinen nokta, uluslararası mevzuata göre çıkaran angajman kuralları ya da Rules of Engagement dediğimiz olay mutlaka bir siber saldırıların ne tür olursa sıkıntı yaratmayacağına dair mutlaka bu Rules of Engagement kısmında siber olaylar da artık dahil ediliyor ve N A C dediğimiz NATO'nun en üst kademesinin mutlaka onayı alınıyor. Yani hiç kimse kendi başına bir özellikle ofensif olarak yani taarruzi olarak siber saldırı yapmak cesaretine ya da işine girişmiyor. Ve bugün e, asker olarak da baktığımızda elimizdeki bütün emirlerin, talimatların, bu konuda verilen işlerin bir ayrılmaz parçası da artık tamamıyla siber güvenliğe, siber savunmaya ve siber savaşa ilişkin. Bununla ilgili olaraktan çok kıymetli bir bilgi şöyle arz edeyim. Ee, NATO'nun bünyesinde malum yirmi dokuz ülke var. yirmi dokuz ülkenin yirmi dördünde e, mükemmeliyet merkezleri var. Bizde de malumunuz e, terörle mücadele mükemmeliyet merkezi var Ankara'da. Estonya'nın başkenti Tallinn'de de siber savunma konusundaki mükemmeliyet merkezi var. Orada yaklaşık on dokuz tane hukuk uzmanının dört yıllık yaptığı bir çalışma sonucu, altta parantez içerisinde geçen dokümandır. Uluslararası kanunlardaki siber savaşla, siber saldırılarla ilgili bütün konular bir kitap halinde toplanmış vaziyette. Orada mesela yetmiş, yüz elli dört tane kural koymuşlar. Özellikle bir tanesini seçtim. yetmiş bir numaralı kuralda diyor ki, e, bir ülkenin diyor eğer fiziksel saldırı, silahlı saldırı yapılmış seviyede bir siber saldırıya maruz kalırsa diyor, onun kendini koruma hakkı vardır ülkenin. Bu son derece belirleyici bir unsur ve diyor ki onun da diyor gelmeyeceğinin e, ölçüsünün ve etkinliğinin belirlenmesi işinin nasıl olacağı tabii ki biraz bulanıklaşan bir şey ama mutlaka ve mutlaka ülkeler kendilerinin en azından bir saldırı türünden bir siber faaliyette bulunurken böyle bir esnekliğin arkasına sığınıyorlar. Özellikle onu vurgulamak istedim.
Çok enteresan iki yansım var. iki bin on yedi yılında bize Ankara'da e, uluslararası siber savaş konusunda bir e, etkinlik düzenlendiğinde İngiltere'den gelen ve bu işin başında olan, yani ülkenin, İngiltere'nin siber savunma konusundaki e, plan ve projelerini, stratejilerini koyan şahsın yaptığı sunumdan alınan iki yansıdır. Dün akşam kendisine bir e-mail göndererek de teyit etmesini rica ettim. Çünkü o zaman demişti ki biz İngiltere olarak iki bin on altı iki bin yirmi bir yılı arasında bir nokta dokuz milyar pound ayıraraktan siber stratejimizi, planımızı yaptık. Savunmaya, deter, caydırmaya ve yeteneklerimizi geliştirmeye yönelik. Bundan sonraki yansı daha ilginç. Diyor ki zaten çok hassas ve kritik kelimeler kullanıyorlar. Kimse saldırıdan bahsetmiyor kelime olarak. Ee, karşımızdaki mütecavizi deter, yani caydırma, yıldırma olarak diyor. İlk cümleye baktığınızda da offensive cyber capabilities'i istediğimiz zaman ve yerde kullanırız diyor. Yani ülkeler açıkça artık bunu da söyler hale geldiler. Ama dün sıkıştırdım, dedim ki offensive olarak birazcık sıkıntılı değil mi? Nasıl kullanmayı düşünüyorsunuz? Cevap yazmış. Mutlaka ve mutlaka international law, uluslararası mevzuatı göz önüne alarak demiş. Tabii ki o bir yuvarlama ama şunu da açıkça söylüyorlar, artık gerektiği yerde ofensif olarak, taarruzi olarak, saldırı olarak da ülke olarak siber yaparız. Ama bugün genelinde söylenen şey, bizler söylemiyoruz, NATO söylemiyor, savunma amaçlıdır diyor ama işin hakikatinde bunu söylemekten de bazı ülkeler geri kalmıyorlar. Son bir iki yansımı da şöyle arz edeyim. Biz söz konusu olan siber savaş olduğu zaman artık siber güvenlikten ziyade korumaya ve karşılık vermeye de döndüğü için siber savunma diyoruz. Bildiğimiz güvenlik önlemlerini almak, pasif diye orada arz ettiğim yer, siber güvenliğe karşılık gelen kısım. Halbuki siber güvenlik operasyon merkezleriyle artık aktif olarak korumak ve hatta proaktif olarak korur hale gelmek, yani olmadan önce de bir şeyleri tespit ediyor olabilmek ki neyle ediyoruz? Bugünkü teknolojilerde büyük veri analizi, makine öğrenimi, threat intelligence dediğimiz mutlaka tehdit istihbarat ne kadar elimizde güçlüyse olmadan önce de müdahil olma olasılığımız var. İşte o zaman tamamıyla proaktif duruma geldiği durumlar artık bir siber güvenlik olmanın da ötesinde siber savunma konumuna geçiyor. Bugünkü uygulanan şeyler de bunlar. Şuradaki istatistik bu tür e, threat hunting yapan kurumlara baktığınızda büyük kurumlara geçen sene yüzde on yedilerken bu sene yüzde kırklara çıkmış durumda. Yani kurumlar, yani devletler kendilerini proaktif olarak korumak için çok daha fazla önem ve kaynak harcıyorlar.
Güzel bir maddemiz var. Bizim iki bin on altı iki bin on dokuz Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı. Malumunuz beş ana, ana kırk bir tane maddesi var. Burada yazan beş numaralı eylem zaten şu anda devletimizin bugüne kadar yaptığı çalışmalardaki bu işe verdiği önemi ve isabetliliği ortaya koymak açısından koydum. Zaten şu maddeye baktığınızda tamamıyla bu kapsamda yapılacak faaliyetleri kapsıyor. Ama tabii ki bu bir sürekli bir faaliyet. Değerlendirmelerimizi bitirirken şöyle efendim, e, hibrit savaşın içerisinde siber savaş maalesef çok tercih edilen e, bir yöntem. Malumunuz bütün istatistiklere baktığınız zaman Türkiye bir hedef, bu da bir kaçınılmaz bir gerçek. Bunun için durumsal farkındalık ve hazırlıklı olma seviyesinin yüksek olması gerekiyor ki bu durumlarla karşılaştığımızda herhangi bir sıkıntı en azından minimum olarak yaşayalım. Konuların önem ve önceliğini ortaya koymaktı arzımızın sebebi. Zaten